Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Genel Müdürlüğü Su Arıtma Dairesi Başkanlığı'nın iki bin yirmi üçe yüz on beş yirmi altı sıfır iki ihale kayıt numaralı bin iki yüz elli ton mayi klor alımı için toplanmış durumdayız. İhalemiz dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesine göre açık ihale olarak gerçekleştirilecek. İhalemiz platform üzerinden e-ihale olarak yapılacak.
İhalemize baktığımız zaman üç firmanın istekli olacak şekilde doküman indirdiğini fakat tek firmanın teklif gönderdiğini görüyoruz. İhalemizde idare tarafından belirlenen yaklaşık maliyetimiz elli iki milyon altı yüz otuz altı bin iki yüz elli Türk Lirası. İlk teklif Koruma Klor Alkali Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından yüklenmiş. Gönderilen teklifi indiriyorum. Platforma yüklenmiş olan mektup ekinde de cetveli sunulmuş. Teklif edilen fiyat otuz yedi milyon beş yüz bin Türk Lirası. otuz yedi milyon beş yüz bin Türk Lirası. Şeklen uygun. Platforma yüklenmiş olan teminatın on bir sıfır üç iki bin yirmi dört, yirmi dört tarihine kadar geçerli olup bir milyon altı yüz elli dört bin Türk Lirası uygun.
Uygundur. Uygundur.
Maliyemiz uygun olduğunu bildirdi. Hemen geçtik. Yeterlik bilgileri tablosunu incelemek istiyoruz. Baktığımız zaman platformda yeterlik bilgileri tablosunda istediğimiz sütuna ait bilgiler, vekaletnameye ait bilgiler var. Ortaklara ait bilgiler doldurulmuş. E-ihaleye göre geçici teminat ayırt edici numarası girilmiş durumda. Kalite standartlarından T S N dokuz yüz otuz yedi istemiştik. Evet, var olduğu ifade edilmiş. Yine biyosidele ait evet ruhsatın var olduğu bildirilmiş. Tamam, bizim istemiş olduğumuz bilgiler mevcut. Sistemimize yüklenmiş olan tek teklif vardı. Teklifimizi indirdik. Evrakların aslını isteyip değerlendirme yaptıktan sonra firmaya bilgi verilecek. Katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Birinci oturumu burada kapatıyorum.